Bir kardeşimiz diyor ki şer'i ölçülere göre devlet olabilmek için gerekli ve yeterli şartlar nelerdir? Şer'i ölçüler malumdur. Bir devletin teşri, icra, yasama gibi görevleri vardır. İslam devletinin ise bunlara ilaveten tebliğ görevi vardır. Bir yerde devlet olabilmek için birinci şart bir toprak üzerinde hakimiyettir. İkinci şart bir cemaatin olmasıdır. Üçüncü şart orada hakimiyetin tesis edilmesidir. Bu üç şart olmadan devlet olmaz. Şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken bir toprak üzerinde hakimiyet olmadığı için devlet ilan etmemiş. Beyatlar sonucu birinci ve ikinci Akabe beyatı sonucunda Medine'de bir toprak üzerinde hakimiyet olduğu için oraya hicret etmiş ve devleti orada kurmuştur. Onun için bu üç ana unsur, yani toprak, cemaat ve hakimiyet olmadan devlet teşekkül etmez.